Merhabalar. Hafta sonu hem eşim de görsün diye ben de özlediğim için üniversiteyi okuduğum şehir Eskişehir'e gittik. Şöyle ara ara çektim. Bana da anı kalsın diye buraya da atacağım sayfaya. Burası Kent Park. Gerçekten çok büyük bir yer. Yapay denizi bile var. Gördüğünüz gibi burası da yapay denizi. Böyle ara ara köprülerle ayrılmış. Aralarda büyük yeşillikler olan çok güzel bir park. Şöyle de bir kısmı var. Kahvaltı yapılacak, yemek yenilebilecek çok güzel yerleri var. At, at çiftliği var. Bayağı güzel kısımları var. Ben de gerçekten çok özlemişim. Dıştan bakınca bir park ama arkadaşlarımızla zaman geçirdiğimiz yerler, yollar. O yüzden benim için çok anlamı büyüktü. Şöyle kısımlar da var. Fotoğraf çekilmelik güzel. Ondan sonra üniversiteye gittik. Tabii öğrenciler olmadığı için biraz toprak veya tadilat falan bahçe işleri tamamlanmamıştı. Biraz kuru binalar vardı ama yine de görmek çok güzeldi. Girişte hastanesi, hastanenin arkasında tıp, tıp fakültesi var. Böyle bu yollardan yürüyerek bölümümüze gidiyorduk. Hemen ben de okulun üst tarafındaki yurtta kalıyordum. Gerçekten çok güzel bir dört senemiz geçmişti. Tabii çok soğuktu, bir Akdenizli olarak birazcık beni karı zorlamıştı ama onun dışında çok güzeldi. Biraz da benim için anı olan kısımlarını çektim. Mesela şurayı arkadaşım görsün diye çekmiştim. Burada uçurtma şenliğine katılmıştık. Çok eğlendiğimiz bir gün olmuştu. Burası da İ B F. En yakın arkadaşım burada okuyordu. O yüzden yani biraz da aslında benim için anı olan yerleri çektim. Çok böyle mühendislik taraflarına falan gitmedik. Ay çok güzel. Sonbaharda bu yapraklar dökülünce daha da bir güzel oluyor. Burada bizim bölüm vardı. Bina biraz eski olduğu için yıkmışlar. Yıktıklarını duymuştum tabii giderken. Yerine yenisini yapılacakmış. Şimdilik taşımışlar fakülteyi. Bu da her yerde olmazsa olmaz kara tren. Üniversite boyunca burada hiç fotoğraf çekilmemişim ki her gün bu yoldan gidiyordum bölüme. İnsan içindeyken çok böyle normal bir şeymiş gibi geliyor ama sonradan gidince ne kadar güzel yerler olduğunu görüyor. Burası da Sazova Parkı. Böyle bol bol yeşillikler, sabahtan böyle ailenle gidip akşama kadar çocuklarla eğlenilecek bir yer. Masal şatosu da var.
Şöyle bir gemisi var. Üstünde böyle fotoğraf çekilmelik. Masal şatosu da böyle. İçinde video çekmedim. Sonrasında hemen şöyle bir parka gittik. Burası da güzeldi. Hayvanat bahçesine gittik. Gerçekten çok güzeldi. Hayvanat bahçesi de temizdi. E, Tarsus'taki kadar büyük ve güzel sayılmazdı aslında. Hayvan çeşidi de biraz azdı ama yine de çok güzeldi. Aslında gerçekten hayvanat bahçelerini gezerken böyle çok üzülüyorum. Yani biz bir evin içinde bile duramazken onlar sadece yanında bir iki e, kendi türünden e, canlıyla bütün zamanlarını orada geçiriyorlar. Ve insanlar sürekli etraflarında. Böyle bir de Japon bahçesi yapmışlar. Burası da güzeldi. Hani çok Japon bahçesi gibi çok değişik bitki türleri falan yoktu ama güzeldi. Penguenler çok tatlıydı ve çok küçüktü. Benim foklara karşı da zaten aşırı böyle bir sevgim var. Otellerde falan da oldukları için oralarda da görünce. Ama dediğim gibi mesela dağlarda yaşayan geyikler, dağ keçileri böyle küçücük toz alanlarda. Üzücü aslında. Sonra sualtı dünyasına girdik. Böyle çeşit çeşit balıklar falan. Güzeldi burası da. Yine Eskişehir'e gidince gezilebilecek yerlerdendi. Şöyle deniz kabukları vardı. Gerçekten çok değişik kabuklar vardı. Bu şekilde. Ve Odunpazarı evlerine geldik. Burası da çok güzel. Ben ilk gördüğüm günden sonra çok sevmiştim burayı. Hafta sonları falan arkadaşlarla sık sık gelirdik. Sadece binalar değil, binaların içinde bir sürü ebru sanatından, cam işçiliğinden, daha neler neler. Böyle mesela cam atölyesine girdik kumdan. Çok güzel cam şeyler yapıyorlar. Çok güzeldi bence. Ben çok seviyorum böyle şeyler izlemeyi. Evler de çok güzeldi. Böyle bir tane müzesi var.
Özellikle dışı aşırı etkileyiciydi. Ve Balmumu Müzesi'ne girdik. Burada video çekimi yasak demişlerdi ama inşallah sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Belli bir kısmında fotoğraf çekimi de yasaktı. Oraları çekemedim. Aslında oralar biraz daha güzeldi. Ama genel olarak gerçekten Balmumu Müzesi gerçeğine en yakın şekilde yapılmıştı. Özellikle bazıları aşırı gerçekçiydi. Mutlaka burası da bence gezilmesi gereken bir yerdi. Çok güzel. Kıyafetler, saçları, makyajlar, her şey çok güzeldi gerçekten. Böyle izin verilen yerleri bana da anı kalsın diye bir daha ne zaman yolumuz düşer bilmiyorum. O yüzden bir de merak edenler de bu videoyla izlemiş olurlar diye. Ay, İlber Ortaylı çok tatlıydı. Zaten çok sevdiğim birisi. Şöyle.
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close.
Ve tekrardan Odunpazarı sokaklarındayız. Ay, burası da çok güzeldi. Sonrasında Espark'ı da çektim. Sıradan bir A V M olsa da şurası hemen iki yüz yirmi iki. Böyle buradan da merkeze doğru gidiliyor. Burada da Donas var. Bizim sürekli yediğimiz, en sevdiğimiz şeylerden birisi. Tramvay tabii ki şehri güzelleştiren bir başka şey. Burası yine Kanatlı'da bir A V M ve Porsuk. Burası da Porsuk çimleri. Ve videomuz burada sona eriyor. İzleyen herkese teşekkürler. Umarım videoyu sevmişsinizdir.